WorldFood Fuarı'ndayız. İkinci günümüz. Güven Asa standındayız. Hasan Bey'le beraberiz. Hasan İstikbal, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız. Hasan Bey, iyi fuarlar diliyorum öncelikle.
Çok mersi, çok teşekkürler.
Fuardayız. Fuar nasıl gidiyor? Ziyaretçiler nasıl?
Fuar hem iç piyasadan hem yurt dışından ziyaretçiler oldukça yoğun. Tabii nitelik nicelik önemli burada.
Kesinlikle.
Yabancı müşterilerde özellikle Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetleri, Rusya ağırlıklı olarak şu anda fuar alanlarını ve standımızı ziyaret eden müşterilerimizde dağılım bu şekilde. Yurt içinden zaten ulusal kanalda ama yerel zincirlerden mevcut da ziyaretçilerimiz var. Hali hazırda çalıştığımız firmalar var. Fuar hareketli şu an için. İnşallah bugün ikinci günü. Hafta sonu biraz daha yoğunluk bekliyoruz, özellikle yarın.
Beklentilerimize cevap alabiliyoruz değil mi?
Şu anda beklentilerimize cevap alıyoruz. İnşallah daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Daha iyi olur. Markamızdan bahsedebilir misiniz? Ürün konseptimizden.
Şöyle Güven Asa yaklaşık 12.500 metrekare kapalı alanda üretim yapıyoruz.
Evet.
Burada hani BRC'den IFS'e kadar uluslararası sertifikalarla beraber üretim yapıyoruz. Aynı zamanda tarım tarafımız var. Kendi bahçelerimizi hem işliyoruz, onları da ürün olarak dönüştürüyoruz. Güven Asa şu anda yurt içinde ve yurt dışında yaklaşık 5 senedir ulusal marketlerde hem de yurt dışında ihracat alanında büyümeye devam ediyor. Yaklaşık 3500 ton yıllık üretim hacmimiz var.
Çok iyi.
Bu tabii potansiyelimizin yaklaşık %45'ine denk geliyor. Daha büyüyebileceğimiz bir alanımız var. Yatırımımız ona göre. Yatırımlar fabrika tarafında güneş enerjisi ve yağmur suyunu dönüştürerek üretimde kullanıyoruz. Hani bu konuda da üretim tesisi olarak şu an Türkiye'de herhalde öncülerden biriyiz ya da tekiz diyebiliriz. Yağmur sularımızı çünkü ekolojik önümüzdeki yılları da düşünerek fabrikanın çatısındaki biriken sularımızı altta ozmoz arıtma tesisimizde arıtarak üretimde kullanmaya başladık.
Çok güzel. Çok
Bundan sonra da inşallah bu anlamda sektöre hani yenilikler getirerek hem üretim anlamında hem de katma değer anlamında inovasyona devam edeceğiz. Yeni hasata başladık şu anda. Bu sene hasat olarak Türkiye'de gerçekten son belki de Türkiye'nin geçmişine göre
çok iyi.
Çok yukarıda bir üretim hasat bekleniyor. Yaklaşık 300-350 bin ton yaklaşık bir hasat var ama globalde genelde bir düşüş var. Özellikle İspanya ve İtalya'da, Tunus'ta. Bu da önümüzdeki süreçte Türkiye'nin ihracat anlamında önünün çok açık olduğunu gösteriyor.
Evet.
İnşallah 2022-2023 hasat yılı bereketli olur.
Bereketli olur inşallah diyelim. Bereketli olur.
Herkes için güzel geçer.
Ürünlerimizden bahsedebilir misiniz şu anda mevcut?
Şu anda hem Asiltane hem Güven Asa olarak iki markamız var. Burada erken hasat, özellikle bizim kuruluş amacımız burada erken hasat üretimi düzgün bir şekilde fabrikaya yakışır, A+ üretim kalitesine yakışır bir şekilde üretmek. Bu konuda da her geçen sene yaptığımız argelerle üstüne katma değer katarak üretiyoruz. Asiltane markamızla orada hani çok kısa süreler içerisinde toplanıp ambalajın içerisine girmesine kadar çok başarılı ürünler geliştirdik. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Dediğim gibi hani Ağustos'un 31'i 30'u itibariyle hasata başladık.
Hasat başlıyor.
Orada başladık yani. Bunlar tabii çok daha böyle özellikli ürünler, fenolleri çok yüksek ürünler olacak. İnşallah bunları da hem içeride ulusal zincirlerde, bazı ulusal zincirlerde ve özellikle yurt dışında Amerika, İngiltere ve Japonya pazarı için üretiyoruz.
Yurt dışı.
Evet, yurt dışı pazarı.
Ben kısa bir soru sormak istiyorum. Zeytinyağı, kaliteli zeytinyağı nasıl tanımlarsınız? İyi zeytinyağı.
Ya zeytinyağı kendi haline gerçekten yani genel yağlan, temel tüketim yağları içerisinde başlı başına zaten ayrılan bir ürün. Orada zeytinyağı değerli bir ürün.
Evet.
Öyle diyelim yani. Gerçekten değerli bir ürün.
Kutsal bir ürün de diyebiliriz aslında.
Zeytin zaten çok değerli bir ürün. Ona ne kadar iyi bakarsanız o kadar iyi karşılık alıyorsunuz. Böyle bir şey var. Hiçbir zaman nankör değil. Yeter ki sevin, ona göre muamele edin ve karşılığını alın. Zeytinyağında tabii ki orada çeşitli tadım teknikleriyle ayırt etmek gerekiyor. Sadece spesifikasyonlara bakarak laboratuvar analizleri değil ama tabii ki tadım teknikleri, onlarda ayrışımlar başlıyor esas olarak. Orada tabii fenoller devreye giriyor. Katma değerli ürünlerde esasında biraz daha bunlar ön plana çıkıyor. Bunlar da Türkiye'de ne kadar tüketiciye kaliteli ürün sunulursa orada da bir gelişme sağlıyor esasında. Tüketici de ona göre mukayese etme şansı oluyor. Bu da giderek hani hem ufak üreticilerin hem genelde üretim şeklinin Türkiye'de gelişmesiyle daha kaliteli ürünler çıkmaya başladı. Bu da açıkçası genele hitap ediyor ve uluslararası pazarda Türkiye'nin biraz daha ön plana çıkmasını sağlıyor ve inşallah daha da çıkacak.
Ben tahmin ediyorum Güven Asa A klasmanında şu anda ürün olarak.
Evet, inşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi fuarlar diyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.